Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, üç nakdi sosyal destek programıyla yaklaşık iki nokta yedi milyon ihtiyaç sahibine toplamda iki yüz yetmiş yedi milyon T L ödeme yapılacağını açıkladı. Peki bu yardımdan kimler ve ne kadar alacak? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Ödeme tutarı, İlkokula giden kız çocukları için aylık elli lira, erkek çocukları için kırk beş lira. Orta öğretimde ise erkek öğrenciye aylık elli beş lira, kız öğrenciye aylık yetmiş beş lira ödeniyor. Ödemeler iki aylık olarak P T T hesaplarına yatıyor. Yardım için ailenin sosyal güvencesinin olmaması gerekiyor. Çoklu doğum yardımı muhtaç ailelere ikiz, üç yüz gibi çoklu doğum sonrasında sıfır ila yirmi dört ay arası çocukların bakımı için çocuk başına yüz elli lira ödeme yapılıyor. Ödemeler iki ayda bir yatırılıyor. Yardım en fazla yirmi dört ay sürüyor. Gelir şartı sekiz yüz elli iki lira. Doğum yardımı, birinci çocuk için üç yüz lira, ikinci çocuk için dört yüz lira, üçüncü ve sonraki çocuklar içinse altı yüz lira tutarında bir defaya mahsus ödeniyor. Başvurular, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ya da Sosyal Hizmet Merkezlerine yapılıyor. Ödeme bir ay içinde yatıyor ve P T T'den çekiliyor. Kronik hastalık yardımı, tüberküloz ve S S P E hastalarına düzenli olarak aylık bin altı yüz elli sekiz lira ödeniyor. Silikozis hastalığı nedeniyle meslekte kazanma gücünü en az yüzde on beş oranında kaybedenlere de ödeme yapılıyor. Hafif silikozis aylığı bin üç yüz on yedi lira, orta silikozis aylığı bin beş yüz beş lira, ağır silikozis aylığı ise bin altı yüz yetmiş yedi lira. Başvuran kişilerin yararlandığı bu desteklere ilişkin iki nokta yedi milyon kişiye ödeme yapılıyor. İhtiyaç sahipleri sosyal yardımlaşma vakıflarına veya Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine başvuru yapabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.